Evet, sonraki örneğimize bakalım arkadaşlar. Bizden V sıfır gerilimini soruyor. Ee, bu V sıfır gerilimini yine çevre analizi yöntemiyle bulalım. Verilenlere baktığımızda bir tane e, bağımsız akım kaynağımız var. I iki akımı olarak atanmış. Öyleyse şunu söyleyebiliriz. I iki iki miliamper. Buraya baktığımızda burada da bir bağımlı, gerilime bağımlı bir akım kaynağımız var. Burada aslında şöyle bir sıkıntı var. Şunu bir açıklayayım. Bakın burada birim miliamper olarak verilmesine rağmen buradaki değerin birimi verilmemiş. Oysa bunun biriminin amper olarak verilmesi lazımdı. Ee, bunu nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum. Bakın V X bölü iki bin diyor. Yani V X gerilimi e, bu zamana kadar çözdüğümüz bütün sorularda e, direncin birimi ohm veya kilo ohm, işte akımın birimi amper veya miliamper olarak kullanıyorduk. Eğer direncin birimini kilo ohm olarak veriliyorsa akımlar hep miliamper olarak çıkıyordu. Burada da aslında akımların hepsi miliamper fakat e, yani V eşittir I çarpı R dediğimizde işte bunu kilo olarak, bunu mili olarak, bazen bunu ohm olarak, bunu amper olarak veriyor. Ama değişmeyen tek şey gerilimin birimi. Çünkü biliyorsunuz yani standart elektrik devrelerinde kilovoltları pek kullanmayız. Gerilimin birimi genelde volttur. Burada da aslında volt bölü iki bin demekle buranın biriminin amper olduğunu gösteriyor. Yani buranın aslında V X bölü iki miliamper olarak kullanabilirsiniz. Ya bunu V X bölü iki miliamper olarak kullanacaksınız ya da bunu iki bölü bin amper olarak kullanacaksınız çözümü yapmak için. Dirençleri eğer amper olarak kullanmak e, isterseniz dirençlerin hepsini de işte bunu dört bin gibi, bunu iki bin, bunu altı bin gibi kullanmak zorundasınız. Bu sıfırları artırmak bizim sadece işlem e, yapma e, sıkıntısı yarattığı için ben genelde e, yani miliamper kilo ohm şeklinde yazıyorum. O yüzden çözümde aslında bunu V X bölü iki olarak, tabi birimi tekrar ediyorum miliamper, bunu iki olarak birimi miliamper alıp çözeceğiz. Yani burada I bir akımı, eğer burada I iki akımını iki olarak kullanacaksak I bir akımını da V X bölü iki olarak kullanacağız. Bunun birimi de miliamper olmak zorunda. Evet, I bir ve I iki çevre akımları belli olduğuna göre bizim bulmamız gereken sadece geriye I üç akımı kalıyor. Bunun denklemini yazalım. Bakın altı I üç geldim, eksi üç geldim, iki Bu direnç üzerinden I üç ve I bir beraber akıyor. I üç eksi I bir yerine de V X bölü iki yazıyorum. Eşittir sıfır dedim. Şimdi bu denkleme bakarsak altı i üç, sekiz i üç e, eksi V X, bununla bunu çarptığımızda eşittir üç eşitliğini bulacağız. Peki burada V X için e, ne yapacağız? V X için ne yapabiliriz? V X'i akımlar cinsinden ifade etmemiz gerekecek. E, ve V X olarak bize burayı ver, vermiş. Şimdi bu direnci şuraya tekrar çiziyorum. Uçlarındaki gerilim eğer bunun V X ise bunun içinden akan total akım, toplam akım bu yönde olmak zorundadır. Çünkü akımın e, giriş ucu burası. Öyleyse üstünden iki akım geçiyor. Biri I bir, biri I iki. Öyleyse bu direncin üstünden geçen toplam akım I bir eksi I iki olacaktır. Çünkü I bir bu yönde, I iki bu yönde. Ve bu direncin uçlarındaki V X gerilimi de içinden geçen akım çarpı dört direnç değeriyle bulunacaktır. Bakın tekrar ediyorum. Akımları miliamper olarak alıyorum. Direnci dört olarak alıyorum. Neticede burası eksi üç, burası da on, yani on üzeri eksi üç, burada da on üzeri artı üç çarpanı var ve birbirini götürüyor. Birim volt olarak ortaya çıkıyor. Öyleyse şuradan devam ya da şuradan devam edeyim. V X eşittir dört dedim. I bir eksi I iki. dört I bir yerine ne yazacağım? I birim neydi benim? V X bölü iki. Eksi. I ikim neydi? dört. Bu neye eşit? V X'e. E pardon, I ikim ikiymiş ya. Pardon, I iki, iki yanlış yapmayalım. Sonra dönüşü zor olur. I ikim evet iki. Ee, buradan arkadaşlar V X, işte burayı payda eşitlerseniz V X eksi dört bölü iki çarpı dört olacak. Bununla da bu gidecek. Burada iki kalacak. Yani V X eşittir iki V X eksi sekiz. Öyleyse V X'im sekiz bu tarafa attım. Ee, bunu eksi x olarak bu tarafa attım. V X eşittir sekiz volt olarak bulunur. Bu durumda da I bir akımım sekiz bölü iki dört miliamper olarak bulunacaktır.
Şimdi burada V X yerine sekiz yazarsam sekiz i üç eksi sekiz eşittir üç, i üç eşittir on bir bölü sekiz, on bir bölü sekiz, evet, miliamper olarak hesaplanır. Peki benden istediği e, gerilim hangi gerilim? altı K'nın uçlarındaki gerilim. Öyleyse altı K'nın içinden geçen akımı dikkat alacağım demektir. altı K'nın içinden de i üç akımı geçiyor. on bir bölü sekiz miliamper, hadi yazalım. E, direnç de altı kilo ohm. İşte demek istediğim benim buydu. altmış altı bölü sekiz volt bulunur. altmış altı nokta sekizde sekiz virgül yirmi beş volt yapar arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz.